İtalyan makinesi olsa bir de yedek makine almak zorunda kalıyorsunuz. Ama Odaksan bunu çok basit bir şekilde akü değişimiyle çözmüş vaziyette.
Odaksan makinalarından en çok memnun olduğumuz konuları şöyle söyleyebilirim. Neredeyse arıza yapmıyor. O konuda çok rahatız. Streç tasarrufu ciddi anlamda yapmaya başladık.
Odaksan streç makinelerindeki avantaj bütün sistemin arıza geri bildirimleri sistemin kendi alarm ekranında görerek en azından nereye müdahale edeceğimizi bilip vakit kaybı ve üretimdeki kaybı minimize ediyoruz. Öte yandan da servis avantajı çok büyük. Ya bir telefon kadar yakın. Yedek parçaları kendi üretimleri olduğu için maliyeti diğer makineye nazaran daha düşük.
Makine gelmezden önce elden sarıyorduk biz bunları. Ve o da çok yorucu oluyordu. Bir de gördüğünüz gibi palet yüksek olduğu için boy da yetmiyordu. Üst tarafları pek randımanlı sarılmıyordu. Ama makine geldikten sonra hem paletlerimiz çok sağlam oldu, hem streslerimiz istediğimiz kadar gerginleşti. Ama makineden önce çok aşırı derecede müşteriden şikayet alıyorduk. Yani dökülme, devrilme, yırtılma oluyordu. Makine geldikten sonra herhangi bir şikayet, herhangi bir sorunla karşılaşmadık.
Odaksan Mühendislik'le tanıştık. Çok şükür memnunuz. 5 yıldan fazla oldu. İkinci, üçüncü makinelerimizin siparişini de yine Odaksan'dan verdik. O anlamda gerek servisinden, çalışma performansından memnunuz.
İthal makinalarda akü değişmediğinden dolayı ikinci, üçüncü makinayı almak zorunda kalıyordu. Ama Odaksan'ın yapmış olduğu bu değişiklikle yaklaşık 700 ton kapasiteli bir işletmeyi tek mobil streç makinasıyla bu işi götürebiliyoruz.
İtalyan malı makinaların tuş takım kısmı sıkıntılıydı. Yani ayar yaparken ciddi bir süreç gerektiriyordu. Ama Odaksan'ın yapmış olduğu makinalarda dokunmatik panel var. Panel üzerinde çok basit tuşlarla cep telefonu kullanır gibi işlem yapıyorsun. Şarj süreleri diğerine göre çok daha iyi, devasal akü kullanıyorlar. İtalyan malı makinenin dış kaporta kısmı mika tarzı plastik bir aksamdan oluşurken Odaksan'ınki metal. Yani bu da ister istemez işletmede bir yere vuruyorlar, çarpıyorlar. Makinenin zarar görmesini metal olması engelliyor.